Merhabalar, bugün sizlere pentatlon hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Pentatlon, Antik Yunanistan'da beş ayrı daldaki uzun atlama, cirit atma, disk atma, koşu ve finalde güreş gibi yarışlardan oluşan bir müsabakaydı. Günümüzde pentatlon, iki yüz metre serbest yüzme, atıcılık, binicilik, eskrim ve üç bin metre cross yarışları olarak yapılmakta ve bunların her birinin puan skalasından toplanan puanlarla dereceleri belirlenmekte olan olimpik bir spordur. Bu branşın Dünya Atletizm Federasyonu ile hiçbir bağlantısı olmayıp kendine ait bir federasyonu bulunmaktadır. Sık sık atletizmdeki çoklu branşlardan olan ve salonda kış döneminde yapılan ve sadece bayanların katıldığı atletizm pentatlonu ile karıştırılmaktadır. Olimpiyatlarda modern pentatlon erkeklerde bin dokuz yüz on iki olimpiyatlarından beri, bayanlarda ise iki bin olimpiyatlarından beri uygulanmaktadır. Milattan önce yedi yüz beşe doğru eski Yunanistan'daki olimpiyat oyunları kapsamına alınmış olan geleneksel erkekler pentatlonu bin dokuz yüz yirmi dörde kadar modern olimpiyat oyunlarının yarışmalarından biri olmuş ve uzun atlama, disk atma, cirit atma, iki yüz metre koşu, bin beş yüz metre koşu yarışmalarını içermiştir. bin dokuz yüz on ikiden bu yana olimpiyat oyunlarının kapsamında olan modern erkekler pentatlonu ise binicilik, eskrim, atıcılık, yüzme ve krostan oluşur. Bayanlar pentatlon yarışmaları bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz seksen yılları arasındaki olimpiyat oyunlarında yüz metre engelli koşu, gülle atma, yüksek atlama, uzun atlama, iki yüz metre koşu dallarında yapılmış. bin dokuz yüz seksen dokuz olimpiyatlarında bunlara cirit atma ve sekiz yüz metre koşunun eklenmesiyle heptatlona yedili yarışmaya dönüşmüştür. Açık hava atletizminde bayanlardaki heptatlon dalı salon atletizminde yerini pentatlona bırakır. Kapsamındaki yarışlar ise altmış metre engelli koşu, yüksek atlama, gülle atma, uzun atlama ve sekiz yüz metre koşudur. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantre bilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.